2024-2025 eğitim öğretim döneminde TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nin Uluslararası Girişimcilik Bölümünü tercih etme arzusunda olan değerli öğrencilere bugün bir iki konuda kısa bilgi vermek istiyorum. Öncelikle kendimi tanıtarak başlayayım. İsmim Adem Şahin. 1958 yılında Ordu'da doğdum. Yüksek öğrenimimi Hacettepe Üniversitesi İşletme Yönetimi bölümünde tamamladıktan sonra 1982 yılında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde çalışmaya başladım. 18 yıl İstanbul Üniversitesi'nde çalıştım. Daha sonra geçici görevle o zamanki ismiyle Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Müsteşarlığı görevinde bulundum 8 yıl. Ardından 2007 yılında TOBB Üniversitesi'ne geldim. 2007 yılından bu yana da TOBB Üniversitesi'nde çalışmaya devam ediyorum. Bu üniversitede birçok idari ve akademik görevlerde bulundum. Öncelikle iki dönem öncesi üniversitenin rektörlüğünü, daha öncesinde rektör yardımcılığını ve genel sekreterliği görevlerinde bulundum. Uluslararası Girişimcilik Bölümü için özellikle şunu ifade etmek isterim. Bu bölümü biz üniversitede kurmaya karar verdiğimizde, bu bölümü açmaya karar verdiğimizde Yükseköğretim Kurulu bize öğrenci alma izni verirken şu soruyu sordu. Dediler ki bu bölüm hangi bölüme denk? Yani işletme var, siyaset bilimi var, kamu yönetimi var, diğer bölümler var malumunuz İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinin bünyelerinde. Bu bölüme dışarıdan yatay geçişle gelecek, dikey geçişle gelecek öğrenciler söz konusu olduğunda acaba bir eşdeğerlik sorunuyla karşılaşacak mısınız? Biz onlara şu cevabı verdik. Dedik ki bu bölüm kendine denk. Bu bölüm özel ve biz özellikle bu bölümü açmak istiyoruz. Peki niçin açmak istiyorsunuz, niçin öğrenci almak istiyorsunuz sorusunun cevabı da şurada yatıyor. TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Türk özel sektörünün çatı örgütü olarak bilinen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin kurmuş olduğu bir üniversite. Dolayısıyla özel kesimin üniversiteden beklediği, özel kesimin üniversite mezunlarından beklediği, Beklentilere uygun ve geleceğin ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir bölüm tasarlamaya gayret ettik. Sebep de, yani içinde farkındaysanız bir uluslararası kelimesi var, bir de girişimcilik. Uluslararası burada zaten bizim özellikle bugünkü eğitim müfredatımız açısından baktığınızda Rus dilini konuşan ülkeleri hedeflediğimiz ve bu alandaki ilişkilerde faydalı olabilecek öğrenciler yetiştirmek istediğimiz, mezunlar yetiştirmek istediğimiz bir alan. Girişimcilik ise Türkiye genç bir nüfusa sahip, sürekli büyümesi icap ediyor. Bu büyümeyi de özel sektör eliyle yapma arzusunda. Özel sektör eliyle büyümenin anlamı da girişimci yetiştirmekten geçiyor. Yani şayet siz girişimci kabiliyeti olan insanlar yetiştiremezseniz ya da girişimci kabiliyeti olan insanların ihtiyaç duyduğu insanları yetiştiremezseniz özel sektör eliyle olan bu büyümenin çok da gerçekleşmesi mümkün olmayacak demektir. O bakımdan bu yönüyle baktığınızda Uluslararası Girişimcilik Bölümünün temel amacı girişimci kabiliyeti yüksek mezunlar verebilmek ve bu mezunların girişim kabiliyetlerinden de mezun olduktan sonra istifade edebilmek amacına yöneliktir. Dünyadaki gelişmelere baktığınızda işte Doğu-Batı ayrımının söz konusu olduğu, işte Rusça konuşulan ülkeler, bizim Türkçe konuşan ülkeler, Arapça konuşan ülkeler, Çince konuşan ülkeler, Uzak Doğu dillerini konuşan ülkeler, bir takım gruplarla karşılaşacaksınızdır. Bizim zaten esas amacımız başlangıçta özellikle yakın ticari bölgemiz, yakın tarihi ve kültürel coğrafyamız, yakın işbirliği içinde olduğumuz bu alanda faaliyet gösteren girişimcilerimize, yatırımcılarımıza veya kendisi bu manada faaliyet göstermek isteyen mezunlarımıza bu bilgileri vermekten geçiyor ve bu bilgileri vermek üzere tasarlamış durumdayız. Ben özellikle bu dönem özellikle girişimcilik arzusu ve bu bahsettiğimiz hedeflerle hayata bakan gençlerin, işte yeni adayların Bizi tercih etmeleri halinde iyi bir eğitim alacaklarını ve geleceğin dünyasına daha iyi şartlarda hazırlanacakları kanaatindeyim. Bizimle birlikte olma kararınızı destekliyor ve TOBB ETÜ'nün kendine has, ortak eğitimle desteklenmiş ve uluslararası girişimcilik açısından da kendine denk bölümünün öğrencisi olmanızı arzu ediyorum.